Kaybolan seraplar nereye gider? Bölüm dört. Arıza Tipler. Bütün yeni yetme mahkumlar gibi ben de ilk zamanlar tutsaklık günlerimi yaşamadan geçirmeye, yani söz konusu zaman aralığı boyunca bir şekilde kendimi kapatmaya kararlıydım. Gözlerimi yumacaktım, sonra açacaktım ve bir yıla yakın zaman geçmiş olacaktı. Yalnız karanlık biraz uzun sürecekti. Mümkünatı yoktu yani. Kısa zamanda anladım bunu. İnsanlar tamamını uyuyarak geçiremeyecekleri uzunlukta karanlığa maruz bırakıldıklarında sakatlanırlar. Ben çocuktum. O kadarını bünyem kaldırmazdı. Öyle ya da böyle oyun devam ediyordu. Tam göbeğinden kavrayamazdım belki. Zaten bu konuda istekli de değildim. Ama ucundan kıyısından yakalamaya çalışmanın zararı olmayacağını düşündüm. İlk yönelimim buradaki birkaç eksantrik tipe doğru oldu. Mutlaka birileriyle takılmak gerekiyorsa eğer, yerimin onların yanı olduğunu hissediyordum. Sadece bunu düşündüğüm için değildi tabii. Bu aykırı tipler inanılmaz derecede ilgimi çekiyordu. Tam anlamıyla onlardan biri olmadığımı biliyordum. Dışarıdan bakıp yakınlık duyuyordum sadece. Yerlerde gördüğü, ilgisini çeken her türlü süprüntüyü hiç durmaksızın ceplerine dolduran Mustafa vardı mesela. Cebe sığacak ebatta eşyaların kaybolması vakalarında öğretmenler bile çöpçü Mustafa'ya başvurmaktan beis duymazlardı. Mavi tokamı bulamıyorum öğretmenim. Çöpçüye sordun mu? Düşürdüysen kesin ondadır. Yapıştırmalarım çalındı. Araba yapıştırmalarım çalındı. Sakızın içinden çıktılardı. Çağlar çaldı kesin. Gösterdim de bana versene dediydi öğretmenim. Dur bir çöpçü Mustafa'nın ceplerine bakalım. Mustafa olay mahalline intikal eder, hiçbir şey söylemeden ceplerini boşaltırdı. Sigara jelatinleri, envai çeşit ve her renkte iplikler, lastikler, ataçlar, kalem silgi artıkları, bisküvi, çikolata ambalajlarının parçaları, buruşmuş resimler ve bunlara benzer türlü ıvır zıvır yayılırdı masanın üstüne. Yığın el yordamıyla karıştırılır, meraklı bakışlarla incelenirken bazen mağdurun eli coşkuyla masaya atılır, derin bir rahatlamanın emareleri bütün bedenine yerleşirdi. Aha, aha buradaymış. Oh, çalınmamış yapıştırmalarım.
Çöpçü Mustafa prensipli bir çocuktu. Asla hırsızlık yapmazdı. Onun ilgisi bir köşede unutulmuş, artık kimsenin umurunda olmadığını düşündüğü nesnelereydi galiba. Gerçi topladıkları birbirinden farklı şeylerdi. Koleksiyoncu mantığı yoktu çöpçüde. Başka neyle uğraşırsa uğraşsın, aynı anda kafası hep biraz öne eğik, gözleriyle yeri tarardı. Özenle uğraşarak çıkarıp hazır ettiği sümüklerini ulu orta yiyen bir kız vardı sonra. Naz. Benden küçüktü ya da küçük gösteriyordu. Soluk bir benzi vardı ve bacaklarıyla kolları incecikti. Kafası vücuduna oranla çok büyük görünüyordu ve inanılmaz umursamaz bakışları vardı. Öğretmenler çok uğraştılar Naz'ı bu iğrenç alışkanlığından vazgeçirmek için. İkazlar ne denli şiddetli olursa olsun bana mısın demedi ama Naz. Biraz dokunaklı, bir taraftan sanki kendisine söylenenleri hiç anlamıyormuş gibi, bir taraftan da kırk yıllık tiryakinin istifini bozmadan sigarasını yakması gibi devam ederdi başladığı işe. Kendisine yapmamasını söyleyenlerin gözünün içine bakarak hem de. Naz, kayıtsızlığıyla öğretmenleri çıldırma noktasına getirmişti. Onunla uğraşmaktan hiç vazgeçmediler. Ama bir süre sonra tepkileri gereksiz sabır gösterilerini ve iyi niyet yakarışlarını aşmış, cezalandırma, tehdit etme denemeleri de işe yaramayınca onu kendi denkleri gibi kabul edip iğnelemeye ve dalga geçmeye başlamışlardı. Naz, istersen biraz da tuz ekelim. Afiyet olsun Naz, güzel mi bari tadı? Sonrasını bilmiyorum ama ben orada olduğum süre boyunca böyle devam ettiler. Naz da bildiğini okumaktan şaşmadı. Uçuk sarı, zayıf suratının ortasında donuk bakışlı gözleri, belli belirsiz kıpırdayan dudaklarıyla cevap verdi onlara. Hiç bozmadı kendini. Sabri dolaplara, tuvalete, gözüne kestirdiği karanlık ve yalnız kalabileceği her yere kendini kapatmayı severdi. İlk ortadan kayboluşunda ortalık fena halde karışmıştı. Öğretmenlerin hepsi geri kalan çocukları başıboş bırakmayı göze alarak Sabri'yi aramışlardı. Çekmeceli bir dolabın alt bölmesinden çıkmıştı sonunda. Sabri kalabalıkları sevmiyordu. Ben de kalabalıkları sevmiyordum ama onunki başka türlüydü. Etrafındaki insan sayısı kendisi için makul görünen düzeyi aşınca yüzünün buruştuğunu, gözlerinin endişeyle açılıp sulandığını ve çenesinin amansızca titrediğini görüyordum. Sonra ortalıktan toz oluyordu. Öğretmenler içine sığabileceği her deliği mühürledilerse de o hep bir yolunu buldu. Hiçbir yer bulamasa bir tuvalet kabinine giriyor, elinden geldiği kadar zamanını orada geçirmeye gayret ediyordu. Yokluğunu fark eden öğretmenler başlarda hemen saklandığı delikten çıkarıp getiriyorlardı onu.
Zamanla hem yokluğunu daha geç fark etmeye hem de sanırım fazla umursamamaya başladılar. Nasıl olsa en kötü ihtimalle günün sonlarına doğru ortaya çıkıyordu. Ancak e, yemek yenilecek ya da yatılacak zamanlarda ortada olmazsa peşinden koşuyorlardı. Sabri de bu düzeni keşfedince kendini böyle ayarlamaya başladı. Yemeklerden ve yatma vaktinden önce kendiliğinden ortaya çıkıyordu. Böylece yokluğu kimse için sorun olmuyordu. Bunlar gibi birkaç tip daha vardı. Her zaman büyük bir dikkatle izledim onları. Galiba bende biraz hayranlık da uyandırıyorlardı. Aralarına hiç giremedim ama. Bütün yakınlık kurma girişimlerim ya soğukça reddediliyor ya da aramızda aşılması imkansız bir mesafe olduğu ortaya çıkıyordu. İşin açıkçası bazı yakınlık kurma çabalarımın anlaşıldığından da şüpheliyim. Merhaba Naz, şöyle biraz gelsene konuşalım. Öncelikle sizin büyük bir hayranınız olduğumu belirtmek isterim. İsterseniz bundan sonra el işi çalışmalarını, yapboz ve boyamaları filan birlikte yapabiliriz. Yani size eşlik edebilirim. Hatta bu tür şeyler canınızı sıkıyorsa ki muhtemelen sıkıyordur, ben bunları sizin yerinize de yapabilirim. Naz'ın tepkisi öğretmenlere verdiğinden farklı değildi. Çöpçü Mustafa daha sıcak yaklaşmıştı ama yerleri taramaktan benimle ilgilenmeye fırsat bulamadığı gibi bir süre sonra beni büsbütün unutmuştu. Ortada iki sorun vardı aslında. Birincisi, bu tipler zaten aralarına girebileceğim bir grup oluşturmuyorlardı. Onları tek tek ben ayırt edip kafamda arızalı tipler olarak işaretlemiştim. İkincisi ise bunlar yapıları gereği yalnız takılan karakterlerdi. Ayrıca benim onlar kadar tutkuyla bağlandığım ve bana her şeyi unutturacak kadar kendimi verdiğim bir uğraşım da yoktu. Benim için tam anlamıyla bir keder yuvasına dönüşmüş bu yerde yegane dişe dokunur tipler bunlardı ve onlarla da birlikte olmayı beceremiyordum işte. Yüzeyde de yer altında da yapamıyordum. İkisi için de yetersizdim. Yalnızca düşüncede kalan aykırılıklar altı yaşındayken de beş para etmiyordu. Dışarıdan bazı emareler göstermesi gerekiyordu. Kahretsin, öylesi de bende yoktu işte. Belki de tek özelliğim öğlenleri kesinlikle uyumuyor olmamdı ama o zaman zarfında da herkes uyuyor olduğu için farkına varılması imkansızdı.